Değerli arkadaşlar merhaba. Bu kez ilginizi çekecek özel bir haberle karşınızdayız. Son yılların en gözde erkek oyuncusu olarak adını Türk dizi tarihine altın harflerle yazdırmayı başaran karizmatik oyuncu Cenk Torun öyle bir açıklama yaptı ki duyunca şok olacaksınız. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Cenk Torun, herkes onu Esaret dizisinde hayat verdiği Orhun karakteri ile tanımaktadır. 24 Mart 1974 yılında Ankara'da sanatçı olan bir ailede hayata gözlerini açmıştır. Özellikle babası onun turizmci olarak kendi işlerini yürütmesini istediği için turizm okumasını istemişti. Öyle de oldu, Cenk Torun Marmara Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği bölümünde eğitimini bitirdi. Ama çocukluk hayali olan oyunculuk için kendi mesleğini her zaman ikinci plana attı. İlk olarak tiyatro oyunlarında kendisini deneyen Cenk, Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi aldı. Tiyatroda oyunculuk yeteneğini herkese kanıtladı. Çılgın Bediş dizisi ile adından söz ettirdi ama Esaret dizisi ile tarihe geçti. Hem işte hem de özel hayatında her şey yolunda giderken eşi Nevin Hanım ani bir karar alarak 24 yıllık evliliğini bitirmek için Cenk Bey'e boşanma davası açtı. İşin en üzücü tarafı da asılsız olan zina suçlamasıydı. Nevin Hanım eşi Cenk Torun ile rol arkadaşı Mahassine Merabet'in yasak aşk yaşadığını söyleyerek tüm Türkiye'yi ayağa kaldırdı. İşte bu olay reyting rekorları kıran Esaret dizisinin de erken final yapmasını bir nevi gerçekleştirmiş oldu. Cenk Torun bir röportajında eşinin kendisine yasak aşk yakıştırmasını sindiremediğini ve 24 yıllık evliliğinde kendisini tanıyamadığı için de çok üzgün olduğunu açıkladı. Ergen yaşta oğlu olduğu için bu konuyu pek kurcalamak istemediğini de sözlerine ekleyen Cenk Torun, bu kadar zorlu bir süreçte efendiliğinden ödün vermediği de açık aydın gözükmektedir. Boşanma sürecinin devam ettiğini bildiren Cenk Torun, süreç bittiğinde her şeyin iftira olduğunu herkesin göreceğini de bildirerek sözlerini bitirdi. Peki sizler Cenk Torun'un oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.